Felsefeyi, kültürü, sanatı burada rahat ve özgür bir şekilde tartışmak istiyorduk. Ve bunun için bu kafeyi yeni hizmete açtık.
Zaten bir yerin kültür şehri olması böyle mekanlarla başlıyor.
Burada aslında bir farkındalık yaratmak, insanların akıllarında, zihinlerinde bir öğrenmeye ve algılamaya yönelik bir merak yaratmanın peşindeyiz.
Belediyelerin, sivil toplum örgütlerinin toplumun aydınlanmasına katkı sağlamaları önemli.
Ankara'nın böyle çok zengin olan entelektüel birikimi için bir kapı olacak diye düşünüyorum.
Böyle bir ortamda bulunmaktan hem onur duyuyorum hem mutlu oluyorum.